Bir insan olsaydı.
Ozan, tamam, tamam geçin yerinize.
Oyun bile kazanamıyor.
Hadi.
Diskalifiye edeceğim.
İnşallah oyunu kaybetmeyiz. Gene de takım arkadaşımdır ama oyunu kaybedersek onu yazmayı düşünüyorum.
Oraya gösterecek.
Bunun hesabını nasıl vereceğim İbo? İbo yeter artık. İbo, herkese vurup duruyorsun ya.
Hayır zaten canımız az. Niye sen bana vuruyorsun zırt?
Koçum bak.
Uyuyorsun, biz burada yemek.
Beyler tamam, sakin sakin.
Oraya gösterecektim, önüme geçti.
Oha bir dakika,
Adam burada vakko ayakkabı giyiyor, biz açız.
Abi olmuyor ama Batu. Hayır. Olmaz yani.
Var mı oğlum, mal mısın? At şu yemeği.
Ya abi asıl sen mal mısın? Olmaz Batu.
Beyler tamam, sakin sakin.
Oraya gösterecektim, önüme geçti.
Oha bir dakika,
Adam burada
İbo yeter artık. İbo, herkese vurup duruyorsun ya.
Hayır zaten canımız az. Niye sen bana vuruyorsun zırt?
Koçum bak.
Uyuyorsun, biz burada yemek.
Gene de takım arkadaşımdır ama oyunu kaybedersek onu yazmayı düşünüyorum.
Oraya
Bunun hesabını nasıl vereceğim İbo?
Vakko ayakkabı giyiyor, biz açız.
Abi olmuyor ama Batu.
Bir insan olsaydı.
Ozan, tamam, tamam geçin yerinize.
Oyun bile kazanamıyor.
Hadi.
Diskalifiye edeceğim.
İnşallah oyunu kaybetmeyiz.